Tabii ki Müslümanların tek suçu buydu. Onlar da bundan dolayı. Yani ama ne diyor şair? Ne demek istiyor? Yani onlar o zamanda kalmadılar yani. Peygamberimizin hayatı o zamanda yaşadı. Biz bu zamanda ne yapacağız o hayatı? Yok. O bir kişiliktir. Ebu Leheb bir kişiliktir. Bu zamanda da vardır Ebu Leheb'ler. Ebu Cehil bir kişiliktir. Yani o zamanda bir kişi oynuyordu o rolü. Bu zamanda başka bir kişi oynuyor o rolü. Yani bir nevi bir rol olarak kabul edirsek <coughs> Ebu Leheb'in davranışlarını, Ebu Cehil'in davranışlarını, o zaman da onlar kişi olarak oynuyorlardı. Bu zamanda artık binlerce kişi oynuyor. Yani onlar da birçoğu zaten gerçeği biliyorlardı. Yani İslam'ın, işte Allah'ın varlığını, Peygamberimizin peygamber olduğunu biliyorlardı. Sadece kabul etmek istemiyorlardı. Niye? Yani o zaman
Ben lazım olurum, o lazım olmayacak.
Evet, tamam, bitti. Ebu Cehil'le sadece bir şey söyleyeceğim. Böyle bir böyle parantez içinde. Ebu Cehil Allah'ı inkar etmiyor. Öyle bir kuvvet olduğunu, yani ilah veya tanrı bilinci var adamda. Ama işte onun Mekke ehalisinin putlara taptığından ve kervanların gelip de orada alışveriş ettiğini, putlara bakıp da dua ettiğinden dolayı adam müthiş para kazanıyor. Ve Hazreti Peygamberimize şunu diyor. Ey Muhammed diyor. Ben sana yalancı demiyorum, yani ben diyemiyor da zaten. Çünkü Muhammed Emin. Ama senin Allah'ın diyor benim buradaki işimi bozuyor. Sen Allah'ını al başka yere git. Yani ben burada kurulu bir düzenim var. Sen onu bozmaya mı geldin? Ona kızıyor adam.
Bütün dünyalık çıkarım oldu.
Ya bütün dünyalık çıkar orada. Yani bunun orada putlar yıkılacak, şey edecek, adamın kârı olmayacak, geliri olmayacak. Yani sen Allah'ını al git, estağfurullah. Yani git başka yerde. Hani anla diyor. Ben sana yalancı demiyorum. Ama o benim işimi bozuyor burada. Bugün de doğru anlatan kimsenin problemleri bu değil mi? Bana bile bazı insanlar diyor, bazı meselelerde geçtiğimiz, ya çok doğruyu gütme, göze batıyorsun. Tamam ya, sen Müslümanım diyeceksin. <laughs> Yani ve doğru bildiğin şeyin arkasında durmazsan demek ki münafıksın sen, Müslüman değilsin. Onun için de bize acı da gelse, tatlı da gelse doğrunun.
Evet. Yani ideal bir insan ve ideal bir mümin olmanın yollarını biz Peygamberimizin hayatından çıkarıp onları göreceğiz. Ondan sonra her zamanın ve her mekanın, tabii ki her olayın da karşısında ideal bir duruş, en iyi nasıl bir şekilde nasıl bir davranış sergileyeceğimizi biz Peygamberimizden öğreneceğiz.
Peygamberimizin hayatını öğrenmeye başladık mı nerede nasıl durduğunu, yani ne zaman ayağa kalktığını, ne zaman oturduğunu, ne zaman masaya vurduğunu, laf geldiğinde böyle, ne zaman masaya vurduğunu, ne zaman boynunu büküp yani sustuğunu. Bazen Peygamberimiz susuyordu, cevap olarak yetiyordu karşıdakine, muhatabına. Bazen ise yani gürlüyordu. Kızdığı anlar ne zamandı? İşte yani tüm sahabilerin kızdığı anlarda ise Peygamberimiz kızmıyordu. Bir olay var. Hepimiz biliyoruzdur onu. Namazı kılmış tabii ki Peygamberimiz ve sahabiler. Bir adam geliyor caminin duvarına bevlediyor.
Yani bevletmek, işemek demek.
Ha, küçük abdestini bozuyor orada.
Ha.
Ha, sahabilerin hepsi ayağa fırlıyorlar. Kalkıyor hepsi. Yakalayın adamı diye.
Dövecekler.
Yani birçoğu zaten Hazreti Ömer zaten agresif. Yani yapı itibariyle öyle. Yani hemen kalkıyorlar oradan sahabeler, yakalıyorlar. Peygamberimiz diyor ki yok durun getirin burayı, gelin buraya. Yani onu da getirin. İşte diyor ki yani bir şey böyle hiç kızmadan böyle bir eser yok yani peygamberimizde. Diyor ki ey işte falan. Yani biz burada ibadet ediyoruz. Burada ibadet ettiğimiz yerin de temiz olması gerekiyor. Böyle bir açıklama yapıyor ona. Ve diyor ki bundan sonra böyle yapma. Böyle bir davranış yapma yani. Ve diyor ki bırakın gitsin. Sahabelere diyor bir kova su atın oraya. Tamam. Yani bakın bütün sahabeler ayaklanmış kalkmışlar adamın üzerine çullanacaklar. Niye? Küçük bir şey değil. Namaz kıldığın yere adam seni böyle diyor. Ha. Ama Peygamberimiz ne diyor ki? Bilmiyor. Yani büyük bir ihtimalle bilmiyordur. O yüzden gidip sadece söylüyor. Başka olaylar da var. Yani ezan, bir Hazreti Bilal ezan okurken o çocuklar duymuşlar, tekrar ediyorlarmış, dalga geçiyorlarmış böyle. Yani bağırıyorlarmış onun arkasından. O ezan okuyor, diğerleri de böyle sündüre sündüre bir şeyler bağırıyor. Yani Peygamberimiz karşılıyor onları yolda, diyor ki ya diyor sizin sesiniz çok geliyordu, çok gür sesiniz vardı, ne oluyor? Ya işte biz bir şey yapmadık yani, etmedik, bir şey demedik biz ben. Yok ben seviniyorum diyor yani. Çok güzel sesiniz var sizden yani. Çok güzel müezzin olur. O çocuklardan biri sonra müezzin oluyor. Yani yetiştiriyorlar onu.
Yani dalga geçerken ondan sonra müezzin oluyor.
Gür sesli, aranızdaki en gür sesli kim diyor Allah Resulü. Herkes de işte o kişiye hadisi söyleyen, rivayet eden, yani bu olaya rivayet eden kişi herkes de beni gösterdi diyor. Ben o zamana kadar diyor Allah Resulü'nü hiç sevmezdim, ni muhabbetle bağlı değildim. Ezanı okudu ve bana tekrarlattı, göğsümü okşadı diyor. Ve içinde para bulunan, hani gümüş, altın bulunan bir kese veriyor. Gümüş herhalde. Yani dirhem diyelim. Dirhem bulunan şey. Ve öyle bir sevgiyle, muhabbetle bağlandım ki diyor ona. Ondan müezzin olmayı istedim diyor. Ve git ol dedi bana diyor. O adam, yani o çocuk, o çocuğun Mekke, Kabe müezzini olarak yani sonra atanıyor. Ve onun evladı, torunu, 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 torunu Osmanlı Devleti'ne kadar hep daha yani çöküşüne kadar o sülaleden müezzinler yetişmiş. Bakarın. Yani bu bir şey böyle tesadüf değil yani.
Tabii.
Küçücük bir çocuk 1400 sene o sülalenin onun neslinden gelen kişilerin Kabe'de müezzinlik yapıyor.
Çabukları bile kök oldu.
Biz burada ne yapıyoruz? Teraviye veya cuma namazına çocuklar geliyor. Hey! Kim bunlar var? Kimin bunlar var? Diye bir takım ayıp laflar da söyleniyor. Yarın akşama gelmesin. Yani biz böyle devam edersek, böyle dini bilmeden, kendi yani Peygamber Efendimizin hayatında gençlere karşı tutumunu bilmeden hareket edersek, biz din adamı değil, kin adamı, yani kin adamı oluruz, dine yardım değil, köstek olanlardan oluruz. Bu imam, hatip olur, cemaat olur vesaire. Bunu yapanları da uyarıp yani tedbirini almak lazımdır. <clears throat>
Evet. Devam edelim. Birkaç cevap daha verelim. Dokuzuncu olarak Peygamberimizi hakkıyla sevebilmek için siyeri öğrenmemiz gerekiyor. Biz insan olarak tanımadığımız bir kimseyi sevemeyiz. Yani söylesek dahi söz ile söyleyebiliriz ama bir kişiyi tanımazsak biz gerçekten de onu sevemeyiz. Biz insanı ne zaman severiz? Onu tanıdığımızda, tanımaya başladığımızda. Yani bir kişiyle ne kadar daha fazla alışverişimiz varsa, alakamız varsa, konuşmuş isek, sohbet etmiş isek, kahve içmiş isek, o kişiye daha fazla bir sevgi besleriz. Yani onu tanıdıktan sonra biz peygamberimizi tanımazsak hakkıyla da peygamberimizi sevemeyiz tabii ki.
Çünkü sevgi kişiyi tanımak ister. Kişiyi tanıyacaksın, en ince noktalarını bileceksin. Onun her bir davranışı senin sana güzel geliyorsa o senin yani böyle ona karşı olan sevgini kat kat hep artıracaktır. Ne kadar daha iyi tanıyorsan o kadar daha fazla seveceksin demektir. Ve bu yüzden biz Peygamberimizin hayatını iyi bir şekilde öğrenmeliyiz. 10. olarak onun gibi terbiye olmak ve terbiye etmek için. Niye? Çünkü Peygamberimiz diyor ki beni Rabbim terbiye etti ve terbiyemi ne güzel kıldı. Hocamız da demişti Hazreti Ayşe'den gelen hadisi. Yani Hazreti Ayşe'ye soruyorlar. Peygamberimizin işte ahlakı neydi diye. Ne diyordu? Cevaba bakın, öyle düşündürücü bir cevap. Siz hiç Kur'an okumaz mısınız? Yani siz hiç Kur'an okumaz mısınız diye bir cevap veriyordu. Yani bize öyle bir cevap verseler donup kalacağız orada. Yani bu cevabı almış olan sahabi de ben düşünüyorum ki yani donup kalmıştır. Niye? Çünkü diyordu onun ahlakı Kur'an'dı. Kur'an'da da söylüyor zaten Allah Teala ilk inen ayetlerde bakın. Kalem suresinde İnneke le'alâ hulukin azîm. Yani şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzerine yaratıldın. Yani güzel bir ahlakla yaratıldın. Ve ondan sonra geliyor artık işte örnek alma ayeti. Okuduk ya. Çünkü onu Allah terbiye etti. Rab dedik ya, insanın hayatına müdahil olan onu Allah en iyi şekilde yani insanlığa bakın, Müslümanlara değil sadece, tüm insanlığa kıyamete kadar olacak tüm bu zamanda tüm insanlığa en iyi bir örnek olarak Peygamberimizi öyle bir terbiye etti. Ve biz Peygamberimizin terbiye ettiklerini de gördük. Ki Peygamberimiz onlardan bahsederken ne diyor? Sahabelerim yıldızlar gibidir. Hangisine tutunsanız kaybolmazsınız. Yolunuzu şaşırmazsınız. Yani çünkü onlar da yani Peygamberimizden terbiyeyi öğrenmişlerdi. Neydi terbiye? Yani Hazreti Ömer, affedersiniz, kaç yıl hep böyle yani yapı itibariyle agresif, sinirli, işte yani böyle bir davranışta olan bir kimse, yani orada pisi pisi kesilemez devamlı. Ama nedir? Peygamberimiz ona yani o davranışları nasıl kontrol edeceğini öğretti.
Yani biz onu hayatında sonra görüyoruz bunu. Kontrollüydü ondan sonra. O zamana kadar nerede, nasıl yapacağını, nasıl davranış yapacağını hiç kimse anlayamıyordu. En ufak söze bile hemen ayağa kalkıyordu. Ama Peygamberimiz zamanında artık yani kontrol etmeye başladı. Diğer bir cevap, ahlakın önemini anlayabilmek için. Peygamberimize soruyorlar. Din nedir diye. Cevabı şöyle. Din dört katlı bir bina gibidir diyor. Birinci katı imandır. Yani itikattır. İnsanın inancıdır birinci katı. İkinci katı ahlaktır. Ahlakıdır kişinin. Üçüncü katı ibadet. Yani yapmış olduğu ibadetler, namaz kılmak, oruç tutmak ve diğer ibadetler. Dördüncü katı da muamelattır. Yani insanlarla bağlantısı, alakası, alışverişi, ticareti, görüşmesi, ziyareti, misafir, hepsi bunların muamelatı, yani insanlarla bağlantısı. Nerede? Yani imandan sonra, insanın inancından sonra en önemli şey olarak Peygamberimiz diyor ki ahlaktır. Yani dinin dinde ne kadar önemli bir yer aldığını ahlakın Peygamberimiz böyle bir hadise bizlere söylüyor, gösteriyor bize. Ve 12. cevap olarak, tabi bunlar devam ediyordu, ben biraz kısalttım. Değerler sıralamasının en ideal halini öğrenebilmek için. Yani bizim değerli gördüğümüz şeyler acaba gerçekten de Allah katında, Peygamberimiz katında değerli miydi? Ben zannediyorum ki, zannediyorum demek biraz hafif kalacak. Düşünüyorum demek de hafif kalacak. Yani çünkü görüyoruz. Biz kendi hayatımızda dahi görüyoruz. Değerli zannettiğimiz bazı şeyler, yani Kur'an'a baktık mı, Peygamberimizin hayatına, sünnetine baktık mı, yani hiçbir şey gibi kalıyor. Ama biz çok fazla değer vermişik. Yani o kadar çok değer verdiğimiz şey aslında Allah katında, yani asıl değeri sıfır belki de. Belki de sıfıra yakın, sıfırın biraz üzerinde. Allah'ın en fazla değer verdikleri bizim yanımızda. Biz ne yapmışız? Onların değerlerini düşürmüşüz.
Ve biz bunları Peygamberimizin hayatında görüyoruz tam o sıralamayı. Bakıyoruz Peygamberimiz en çok neye önem veriyordu? Hangileri daha değerliydi Peygamberimizin hayatında? Bakın her bir insan Peygamberimiz için bir alemdi. Yani bir insanı İslam'a kabul ettirmek, bir insanın kurtulmasına, ahiretini kazanmasına vesile olmak, sebep olmak. Peygamberimiz nasıl bir müjde veriyor? Diyor ki, yeryüzündeki olan her şeyin üzerine, güneşin doğduğu her şeyin üzerine, yani bunların hepsinden bir kişinin sizin elinizle veya işte sizi sebep olarak İslam'a girse, Müslüman olsa, ahirette cenneti kazanacak bir şekilde yaşasa, yani o sizin için çok daha hayırlıdır. Yani bütün güneşin üzerine doğduğu her şeyden sizin için daha hayırlıdır. Bir tek kişinin. Tek kişi, siz bir söz söylediniz ona, bir davranış sergilediniz. Yani gitti, Müslüman oldu. Adam akıllı Müslüman oldu. Ahiretini kazandı. Bakın o bizim için sebep olduysak, yani dünyada olan her şeyden daha değerlidir. Değerler böyledir. Ama bizde ne oldu? Yani biz gözümüzün gördüğünü en değerli zannediyoruz. Bizde değerler biraz alt üst oldu. Belki de bu zamanda en büyük sorunlardan biri bu. Biz neyin ne değerli, nasıl bir değer vereceğimizi, nasıl bir değer biçeceğimizi bilmiyoruz. Niye? Peygamberimizin hayatını bilmiyoruz. Peygamberimizin hayatını bildik mi biz hangi şeye, hangi işe, hangi davranışa yani ne kadar değer vermemiz gerektiğini orada öğreneceğiz. Rabbim inşallah Peygamberimizin hayatını yani böyle düşüncelerle iyi bir şekilde öğrenmeyi nasip eylesin. Ve öyle öğrenmeyi ki yani sadece bilgi olarak değil, yani tarih kitabı okurmuş gibi falan senede Peygamberimiz doğdu, falan senede gitti işte savaş oldu değil. Oradan ben ne çıkarabilirim? Peygamberimiz doğdu, o dönemde insanlar nasıldı? Yani ne yapıyorlardı?
Kıssadan hisse almak.
Yani ondan sonra işte savaş olmuş. Savaş oldu ama o savaş oluncaya kadar hiç olay olmadı mı? Biz bunları sormamız lazım, araştırmamız lazım. Savaş oldu, Birçok kitaplarımızda bizim yani başladı bitti savaş. Yani şu kadar Müslüman gitti, şu kadar işte müşrik geldi, şu kadar şehit var Müslümanlar, şu kadar şehit verdiler, şu kadar da işte müşrik öldürdüler, ganimet şu kadar, bitti. Ya bunun başında
Diğer sohbetlerde anlatacağız inşallah.
ha inşallah yani biz öyle almalıyız ki siyerden öğütleri bizim hayatımıza taşıyabilmeliyiz. Yani Peygamberimizin hayatına bakacağız. Ondan sonra aynaya gidip baktığımızda yani Peygamberimizden ne aldığımızı görmemiz lazım. Rabbim bunları bizlere nasip eylesin. Allah razı olsun.